Gaziantep Hayvanat Bahçesi 2023 yılında ülkemizin en geniş hayvanat bahçelerinden biri olarak dikkat çekti ve tam 4 milyon 750 bin ziyaretçiyi ağırladı. Türkiye'nin en geniş alanına sahip olan ve 380'den fazla türde 8 binin üzerinde hayvana ev sahipliği yapan Gaziantep Hayvanat Bahçesi ziyaretçi sayısında rekor kırdı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Doğal Hayatı Koruma Daire Başkanı Celal Özsöyler, 2023'ün son günlerinde yaşanan ciddi ziyaretçi artışını değerlendirdi. Doğal Hayatı Koruma ve Hayvanat Bahçesi Daire Başkanı Celal Özsöyler, özellikle çevre illerden gelen ziyaretçilerin katkısıyla 2023 yılında toplamda 4 milyon 750 bin kişinin Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ni ziyaret ettiğini belirtti. Özsöyler, yaşanan zorlu doğal olaylara rağmen, özellikle deprem ve orman yangınları sebebiyle kısa süreli kapanmalar yaşanmasına rağmen bu etkileyici ziyaretçi sayısına ulaşıldığını vurguladı. Ayrıca 2024 yılı için heyecan verici projelerin kapıda olduğunu müjdeledi. Gaziantep Hayvanat Bahçesi'nin başarılı performansının arkasında 2024 yılında hayata geçirilecek yeni projeler yatıyor. Doğal Yaşam Parkı olarak bilinen bahçede ziyaretçilerin ilgisini çekecek çeşitli projeler planlanıyor. Celal Özsöyler, 2024 yılında yeni yeni projeler yapıyoruz. Şu anda inşaatı devam eden tünel akvaryum, Güneydoğu bölgesinde eşine az rastlanan bir özellik taşıyor. Bu benzersiz akvaryumu görmek için binlerce misafiri ağırlamayı planlıyoruz. Ayrıca Afrika samanayı gibi farklı türleri de hayvanat bahçemize dahil etmeyi düşünüyoruz. Yine yırtıcıların safarisi ve sürünger düşünüyoruz şeklinde konuştu.